Nerede kaldın?
Mesaideydim. Her tarafım ağrıyor.
Ağrır tabii. Yıllardır çalışmamaktan paslanmışsındır. Geçer yakında, merak etme.
Al. Sana köfte aldım. İçinde ayran da var.
Sağ ol.
Ne gülüyorsun?
Ya şu halimize baksana. İyice karı koca gibi olduk.
Oo. Ah. Günaydın. Akşam erken geleceğim. Sakın bir yere kaybolma. Sana güzel bir sürprizim var.
Allah Allah. Neymiş acaba?
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi giyin gidiyoruz.
Nereye?
Giyin hadi.
Ne? Ne var?
Hiç.
Ya söyle, çok kötü olmuş değil mi?
Hayır. Harika görünüyorsun. Yani bu kadarını tahmin etmemiştim.
Ya sen böyle şık giyinince ben de biraz süsleneyim dedim. Gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Ah, biber fena acıymış.
Dur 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 içme. Şerefe yapacağız.
Tamam, neyin şerefine çabuk söyle, yanıyorum.
Bugün senin günün, sen söyle.
Tamam. İyi ki doğdum. Gördün mü 24 oldum.
Ah. Ben de diyorum nereden buldu o çatalı?
Lokantadan çaldım. Ne yapayım? Adamları tanımıyorum. Orada tek başımayım. Yani bir gece gırtlağıma sarılır diye.
Ama çok tatlıydı ya. Elinde o çatalla böyle.
Gülme tamam.
Ya tamam sustum.
Kalkalım mı artık?
Olur.
Yalnız bir sorunumuz var. Bende para yok.
Ne?
Param sadece kıyafetlere yetti de.
Bende de para yok. Ne yapalım? Şş, İstersen kaçalım yine.
Hayır hayır. Bu sefer benim yöntemimle halledeceğiz. Sen merak etme.
Nasıl? Bağlasana şunu. Evet Denizciğim. Şimdi sen yıkıyorsun. Ben de duruluyorum.
Ben niye yıkıyorum hanımefendi? Sen yıka.
Aman be. Hep bir laf yetiştirme, böyle bir mızmızlanma. Üf.
Tamam tamam.
Ne oldu cici çocuk? İki tabakla kurtulacağını mı sandın?
Yo. Hop.
Ay. Üf. Hadi. Daha 1000 tane tabak var.
Tamam. Buradan sonra seni bir yere daha götüreceğim. Bir sürprizim daha var. Tamam mı?
Onun ucunda da bulaşık yıkamak yok değil mi?
<laughs> Yok yok.
Üf. Ya daha çok yürüyecek miyiz böyle?
Az kaldı, dayan. Heh. Gel şimdi şöyle. Dön. Bekle.
Nasıl yani?
Yani yangına gidemiyoruz ama mazot almaya gidebiliriz istersen.
Sen deli misin? Tabii ki isterim. İnanmıyorum ya. İtfaiye arabasına bineceğim.
Umutsuz olduğu bir anda ister her insan. Kendinden emin değilsen sevme, hep öyle kal. Büyülü düşler sana hemen, tatlı uykundan uyan. Seni düşündüğüm zaman.
O kadar güzeldi ki her şey. Böyle bir rüya gibiydi.
Tamam canım, abartma istersen.
Ne abartması ya? Yani hayatımdaki en güzel geceydi. Sen benim için çok teşekkür ederim. Bu sadece teşekkür için bir öpücüktü. Sakın yanlış anlamaya falan kalkma.
Tamam canım, bir şey anlamadım zaten.
İyi o zaman çekil, ben üstümü değiştireceğim. Arkanı falan dön, bir şey yap.
Tamam, ben çıkayım o zaman, sen rahat giyin.